Kurban Bayramı'nda sofralar kurulacak, et tüketimi artacak. Hal böyle olunca beslenme tüyoları da önem kazanıyor. Kurban Bayramı'na az bir zaman kala bayramda beslenme tekrar gündeme geldi. Et tüketiminin üst seviyelere çıkacağı bayram günlerinde uzmanlar uyarıyor.
Kurban Bayramı geldi. Beslenme her aşamada önemli ama bayramlarda da ekstra dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunlardan ilki aslında kurban eti. Tabii ki Kurban Bayramı'nda hiç et tüketmeyelim, yasaklayalım böyle bir durum söz konusu değil. Ama porsiyon kontrolü ve ölçü her zaman için dikkat etmemiz gereken bir nokta.
Etin hemen tüketilmemesi gerektiğini söyleyen diyetisyen Duygu Derya Fidan, pişirme yöntemine de dikkat çekti.
Kurban etleri kesildikten sonra ette ölüm sertliği diye bir şey oluyor. Biz hemen kesilen eti tükettiğimizde mide problemleri, hazımsızlık, şişkinlik, etteki vitamin minerallerden tam yararlanamama gibi problemler yaşıyoruz. Dolayısıyla istediğimiz eti en az 24 saat kadar bekletmek, daha sonrasında tüketmek. Yine tüketilen etin pişirme yöntemi de oldukça önemli. Kavurma veya kızartma tarzı yemeklerin yerine ızgara haşlama tarzı ızgara etlerin tüketilmesini öneriyoruz. Yine kavurmada da porsiyon kontrolünü önereceğiz.
Yaz ayları ve havaların ısınmasıyla şerbetli tatlılardan uzak durulması gerektiğine vurgu yapan Derya Fidan, içecekler konusunda ise uyarılarda bulundu.
Diğer bayramda dikkat etmemiz gereken husus ikram edilen tatlılar, içecekler. Yine bu şerbetli tatlılar hem yaz dönemine denk geldiği için ağır olacak ve kalori içeriği de yüksek. Dolayısıyla biz daha sütlü tatlılar, ağır tatlar yerine sütlü tatlıları öneriyoruz. Şerbetli tatlıları da porsiyon kontrolüyle tüketilmesini yine önerebiliriz. Asitli içecekler, meyve suları, hazır meyve suları, bunlar da yine gizli kalori kaynakları olup şeker içerdiklerinden dolayı bunun yerine sade maden suyu, su, ayran tarzı içecek tüketimini önerebiliriz.
Bayramda yediğimiz ve içtiklerimizin yanı sıra egzersiz ve yürüyüşlere de dikkat edilmesi gerekiyor.
Bayramda hem fazla yediklerimizden dolayı hem hava koşullarının güzel olmasından mütevellit egzersiz yapmak oldukça önemli. Günde yürüyüşler yapılabilir, yarım saat 40 dakika arası. Yaptığımız bir egzersiz türü varsa buna devam edilebilir. Yani hareketsiz bir yaşamı yine bayramda da önermiyoruz.